Tatvan'a gidiyoruz. Tatvan sahil. Burası Erciş sahile göre daha küçük ama daha canlı bir yer. Böyle seyyar satıcılar <laughs> vesaire var burada. Ufak bir sahil eğlencesi burada. Böyle. Şu taraf şöyle sahil. Sağlı sollu mekanlar var. Gayet hoş. Sahil tarafından geldik. Şurada Tarım ve Orman Müdürlüğü var. Şurada da merkez. Merkezinin sahile yakın olması avantaj. Bence o yüzden sahilde insan yoğunluğu iyi yani. Güzel. Ve geldik çarşıya. Her yerin meşhur yapısı Saat Kulesi. Hoppa. Burada öğretmen evinin konumu da çok iyi. Sahilin hemen yakınında. Şuralarda kafeler var, canlı müzik var. Güzel, hoş.
Kolum divane, ne yaptıysam olmadı, ne çare, unutamadım gitti. Gerim estena benim lo, besegratmez bir haldin alim lo, şev roj ben tarih xevna digerim lo, xevna digerim lo.
Sorgule berivan.
Yeter gündeme Ahmet Bey.
Ve dönüş Erciş'e, Erciş'imize geldik.